Çok sevdiğim bir abim. O da her zaman için yanımda olan bir abim. Diyecek hiçbir şey yok. Evet, kim geliyor?
Cumali Atilla diyoruz efendim güzel alkışlarınızla.
Evet, Cumali abi alkışlar.
Bir gün beni bırakıp da gidersen, gidersen, derdimi söyle kime diyeyim, diyeyim. Tutunacak bir tek dalım sen varsın, sen varsın. Fazla sürmez yar kafama sıkarım, sıkarım. Söyle bana, söyle sensiz ne deyim, ne deyim, ne deyim yar yar, ne deyim. Fazla sürmez ben canıma kıyarım, kıyarım. Söyle bana, söyle sensiz ne deyim, ne deyim, ne deyim yar yar, ne deyim.
Sen bilirsin ben hasreti çekemem, çekemem. Ayrılığa hiç tahammül edemem, edemem. Sensiz dünya cennet olsa istemem, istemem. Yokluğunda ben bu canı ne deyim, yar yar ne deyim? Söyle bana, söyle sensiz ne deyim, ne deyim, ne deyim yar yar ne deyim? Fazla sürmez yar canıma kıyarım, kıyarım. Söyle bana, söyle sensiz ne deyim, ne deyim, ne deyim yar yar ne deyim? Fazla sürmez ben canımdan geçerim, geçerim. Ne sensiz ne deyim, ne deyim, ne deyim yar yar, ah ne deyim.
Vay vay.
Yüreğine sağlık.
Vay ana.
Ayağına yüreğine sağlık abi.
Sevgili Hazar Yıldız imzası değil mi?
Yani evet, kıymetli
Harika, vallahi süper.
Buradan o da selam olsun.
dostuma teşekkür ediyorum.
Süper gidiyorsun.
Benim için bugün çok farklı bir gün. Yılların dostluğu, yılların abi kardeşliği, sevgili Abdullah Demirkıran.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii yatırım borsası. Borsa denince akla Abdullah Demirkıran gelir.
Çok teşekkür ediyorum.
Diyecek bir şey yok. İyi ki varsın.
Evet.
İyi ki bizim abimizsin.
Evet, ne diyor? Her zaman için ne diyoruz? Ne altın, ne dolar, ne borsa.
Canımın ta... Tek yatırım, bor, arsa, o da Abdullah Demirkıran'dan.
Tek yatırım arsa. Bunu böyle bir ekran başındaki izleyicilerimiz bir düşünürse aklına neler neler geliyor değil mi?
Gerisi gelir.
Arkası gelir.
Gerisi.